Dünyanın dört bir yanında 62 yıl önce Mirabel kardeşlerin diktatörlüğe karşı verdiği mücadeleden aldıkları feyzle kadınlar sokaklara, alanlara, meydanlara çıkıp erkek devlet şiddetine karşı, faşizme karşı, diktatöryel rejimlere karşı, savaş siyasetiyle ayakta durmaya çalışan iktidarlara karşı ses yükseltiyor, mücadele ediyor. Bizler de bugün Türkiye ve Kürdistan'ın dört bir yanında tam da dünya kadınlarının taleplerini ve kendi taleplerimizi birleştirerek ifade etmek için sokaklara, alanlara çıkmak istedik. Ama yine bir klasikle karşı karşıya kaldık. AKP, MHP erkek egemen ittifakı, AKP, MHP savaş ittifakı, AKP, MHP kadın ve Kürt düşmanı ittifakı partilerimizin kapısında barikatlar kurarak, kadın polisleri en önde tutarak ama sesimizi, sözümüzü, duruşumuzu kamuoyuna yansıtmamızı engellemeye çalışıyor. Neymiş? Kuzeydoğu Suriye'ye yapılan operasyonları protesto edecekmişiz. Buradan bir kez daha ifade ediyoruz. Kadına yönelik şiddet, antidemokratik uygulamalar, faşizm, yoksulluk AKP, MHP ittifakının savaş ve çatışma politikalarından bağımsız değil. 2015 yılından bugüne Türkiye'de adım adım faşizm kurumsallaştırılmaya çalışılıyor. Demokrasi namına ülkede hiçbir şey bırakılmayarak ülke zorla, baskıyla, zulümle yönetilmeye çalışılıyor. Ülke bir polis devleti haline getirilmiş durumda. Anayasa, yasa, uluslararası sözleşmeler ayaklar altına alınıyor. Bunu da ülkenin bekası, devletin bekası ile açıklayan bir AKP, MHP ittifakı var. Biz biliyoruz. Bu ülkenin bekası devletin bekası ile ilgili değil. Bu savaş halkın savaşı değil. Bu çatışmalar halkı için yapılmıyor. AKP, MHP ittifakı Kürtler, kadınlar nerede özgürlükleri için bir adım atsa orayı hedef alıyor, hedef haline getiriyor. Bu AKP, MHP iktidarının kendi beka savaşıdır. Kendi beka operasyonudur. Kendi beka saldırılarıdır. Tabii ki kadınlar bunun karşısında ses yükseltecek.
Çünkü savaş ilk kadınları vuruyor. Kadın bedeni bir savaş alanı haline getiriliyor. Kriz ve kaos dönemlerinde, kriz ve savaş süreçlerinde kadına yönelik şiddet verilerinin, vakalarının ne kadar arttığını biz söylemiyoruz. Kamuoyuna yansıyan her gün bir kadın cinayetiyle yaşıyoruz. Söylemiyoruz bakın, yaşıyoruz. Bu ülkede en az bir kadın günde her gün en az bir kadın erkek şiddeti sonucunda yaşamını yitiriyor. Onlarca kadın tacize uğruyor, tecavüze uğruyor, mobbinge maruz kalıyor, işinden aşından ediliyor, yoksullukla yüz yüze bırakılıyor, KHK'larla ihraç ediliyor, iradesine saldırılıyor. Eş başkanlık kurdukları sistem hedef alınıyor, ilegalize ediliyor. Örgütlü mücadelesi tehlike gösterilip, ilegalize edilip, marjinalize edilip hedef haline getiriliyor. İktidar kadınlara örgütlenmeyin diyor. İktidar kadınlara özgürlük mücadelesi yürütmeyin. 5 çocuk getirin, 3 çocuk getirin, bizim emrimize amade edin, bizim savaş siyasetimize, bizim iktidar siyasetimize onları mahkum edin diyor. Yetmiyor, Kürtlere de her ağzını açtığında terörist diyor. Her ağzını açtığında Kürtleri hedef haline getiren bir iktidar var. Buna kadınlar ses yükseltmesin mi? Buna kadınlar itiraz etmesin mi? Buna kadınlar artık yeter, edi bese, sizin savaşınızın da iktidar mücadelenizin de karşısında olacağız demesin mi? Diyecek. Mirabel kardeşler diktatörlüğe karşı mücadele etti. Sakineler kadın özgürlük mücadelesini yürüttü. Seveler bu erk zihniyete karşı mücadele etti. Nagihan Al arkadaşımız kadın özgürlük mücadelesi yürüttü. Tarihsel olarak öğretilen, bize kabul ettirilen erkek tarihine karşı, erkek egemen zihniyetin bize dayattığı tarih anlayışı, sosyal bilimler anlayışına karşı jineolojiyle yeni bir perspektif kazandıranların öncülüğünü yaptı. Sabahatlar bu ülkede eş başkanlık sistemiyle erkek egemenliğine karşı kadınların özgürlük mücadelesinin dönüşüm olduğunu gösterdi. Kadınlar Kuzeydoğu Suriye'de IŞİD barbarlığına karşı, dünyanın önünde duramadığı IŞİD barbarlığına karşı mücadele etti.
kadın devrimini gerçekleştirdi. Bugün de kadın özgürlükçü bir yaşam kuruyorlar. Kadınlar Rojhilat'ta, İran'da Molla rejiminin yaşamlarına müdahalesine karşı, özgürlüklerine müdahalelerine karşı en önde yer alarak Jin Jiyan sloganıyla özgürlük mücadelesi veriyor. Kadınlar Şili'de Las Tesis danslarıyla bir kişi daha eksilmeyeceğiz diyerek sokaklara çıkıyor. Afganistan'da Taliban rejiminin kadınların bütün hak gasplarına karşı kadınlar mücadele etmekten vazgeçmiyor. Biz de burada Batman'da TJA, Tevgera Jinên Azad ve HDP Kadın Meclisi olarak bir daha ifade ediyoruz. Mücadele etmekten vazgeçmeyeceğiz. Sabahat Tuncel'in, Gülten Kışanaklar'ın dediği gibi biz en büyük kariyerimizi sizin saltanatınızı devirerek gerçekleştireceğiz. Ne barikatlarınız, ne zor aygıtlarınız, ne saldırılarınız kadınlara geri adım attıramayacak. Bugün de her yerde Türkiye ve Kürdistan dört bir yerinde yasaklar ilan etmişsiniz. Kadınlar vazgeçmeyecek. Dönüşümü biz yaratacağız, biz. Kimseden bundan şüphesi olmasın. Kadın öncülüğünde özgür bir geleceği biz kuracağız. Sizin savaş siyasetinize karşı onurlu bir barış mücadelesini biz kadınlar öncülüğünü gerçekleştireceğiz. Kürt sorunu çözümsüzlüğüne karşı Kürt sorunun demokratik yollarla çözümü için mücadeleyi biz yürüteceğiz. Bunun öncülüğünü biz yapacağız. Ve yenilecek bu iktidar. Yenilmeye mahkumdur tarihteki benzerleri gibi. Hiçbir çaba bu hakikati gerçekleştiremez. Şimdi ayakta kalmak için tekrar savaş planlarını devreye koymuş bir iktidar. Ayakta duramayacak. Başarısızlıkla sonuçlanacak. AKP, MHP ittifakı kadınlara yenilecek. Kadınların dayanışması ve ittifakına yenilecek. Biz geldiğimizde İstanbul Sözleşmesi'ni tekrar yürürlüğe koyacağız. Biz geldiğimizde eş başkanlık sistemini yaşamın bütün alanında uygulayacağız. Biz geldiğimizde kadınlar olarak bu ülkede kadınların artık korkmadan sokağa çıkabileceği bir ülke inşa edeceğiz. Biz kadınlar geldiğimizde Kürt sorunun demokratik yöntemlerle çözeceğiz. Biz geldiğimizde bütçeyi savaşa değil, sığınaklara, bütçeyi savaşa değil, kadınları koruma mekanizmalarına yatıracağız. Biz geldiğimizde kadın istihdamını artırmak için mücadele edeceğiz. Bundan hiçbir kadının şüphesi olmasın. Selam olsun mücadele eden kadınlara. Şimdiden 25 Kasım vesilesiyle İstanbul'da gece yürüyüşü yapacak. Ankara'da gece yürüyüşü yapacak. Amed'de sokaklara çıkacak.
Mersin'de, Adana'da sokaklara çıkacak, İzmir'de sokaklarda çıkacak bütün yoldaşlarımıza, bütün kadın arkadaşlarımıza mücadelemizin ortak olduğunu buradan bir kez daha söyleyip selamlarımızı iletiyoruz. Biz barikatları yıka, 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 yıka başarılı olacağız. Jin Jiyan Azadi diye, diye, diye özgür yaşamı biz kuracağız. Yolumuz açıktır. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Şimdiden bütün kadınların yolu açık olsun, yolumuz açık olsun. Jin Jiyan Azadi buradan Rojhilat'a, buradan Kuzeydoğu Suriye'ye, Şili'ye, Afganistan'a kadar. Jin Jiyan Azadi sloganlarımız her yerde yankılanacak. Yaşamı özgürleştireceğiz. Teşekkür ederim.
Jin, jiyan, azadî. Jin, jiyan, azadî.